Yarın bir Mayıs işçinin ve emekçinin bayramı. Peki Denizliler bir Mayıs gösterilerine katılacak mı ve bir Mayıs'ın ne olduğunu biliyor mu?
Ne bileyim kızım bir Mayıs'ı. Kendimin doğumumu bile bilmiyorum ben.
Peki sağ olun. bir Mayıs nedir biliyor muyuz?
bir Mayıs İşçi Bayramı.
Başka?
Amele Bayramı. Çalışıp da karşılığını alamayanların bayramı.
Teşekkür ederim. Peki
Eskisi gibi isyan edemeyenlerin bayramı. Başka?
yarın katılacak mısınız yürüyüşe?
Tabii ki de ben de bir işçi olarak katılacağım. İşçi arkadaşlarıma destekte bulunacağım.
Hı hı. Dersiniz bir Mayıs nedir biliyor musunuz?
bir, bir Mayıs İşçi ve Emekçi Bayramı.
Hı hı.
Emekçilerin Bayramı. Evet. E, biz de zaten DİSK Emekli Sendikası olaraktan yarın bir Mayıs'ta yürüyüş yapacağız.
Tam da bunu açıklamanız için sormuştum. Çok teşekkür ederim.
Evet, rica ederim.
Hayır bilmiyorum desem ne olacak?
Açıklayacağım.
Buradaki adamların hepsi beni döver sonra. <laughs>
Katılacak mısınız yarınki yürüyüşe?
Tabii tabii tabii.
İşçi sınıfının bayramıdır. Dünya, dünya.
Hemen şöyle bir daha alayım.
Dünya işçi sınıfının bayramıdır bir Mayıs.
Yarın katılıyor muyuz yürüyüşe?
Efendim, tabii katılıyoruz.
Yürüyüşe yarın katılıyor muyuz? Tamam.
Başımızın üstünde de gelenlerin yeri var. Onları da taşıyacağız böyle. Alanları da davet ediyoruz. Bay, bayan, çoluk, çocuk.
Mayıs nedir biliyor muyuz?
İşçi bayramı.
Peki yarın katılacak mısınız yürüyüşe?
İnşallah.
Peki çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Yok abim, ilgilenmiyorum ben o işlere.
Yürüyüşe katılacak mısınız yarın?
Tabii. İlgilenmiyorum ama öyle vatandaş için görevimizi yapacağız.
Bayram diye biliyoruz ya.
Peki yarın yürüyüşe katılacak mısınız?
Burada olsa katılırız ya.
Burada olacak, belediyenin önünde.
Tabii katılırız ya.
Tamam, çok teşekkür ederim.
İşçi bayramı diye geçiyor da hiç işçi görüyor işi olmuyor.
Sağ olun.
Hep memurlar oluyor.
Tabii.
Yani işçiler hep çalışıyor yine.
Yine çalışıyor.
Hiç faydası yok yani bir Mayıs işçi bayramı diye adı var. Başka bir şeysi yok.
Madem böyle Bütün fabrikalarda geçerli olsun bu.
Teşekkür ederim. He.
Kapansın yani. Madem işçilerin bayramıysa kapansın.
Tabii.
Bayram gibi kutlasın işçiler de.
İşçi bayramı biliyorum.
Peki yarın katılacak mısınız yürüyüşe?
Ben çalışmaya gideceğim yine. Pazarcıyım ben ya.
Hı hı.
Çalışacağım. Millete tabii her şeyi satmamız lazım.
Hı hı. Teşekkür, teşekkür ederim.
Hadi iyi günler.
bir Mayıs İşçi Bayramı.
Ne var İşçi Bayramı. Peki yarın burada yürüyüş yapılacak biliyor muydunuz?
Ee, bilmiyordum.
Siz katılacak mısınız?
Evet.
Katılacak mısın?
Gel-
Ne yapacaksın peki?
Ee, bilmiyorum, giyinip gelirim büyük ihtimalle, yürürüm aşağıya kadar. Nereye kadar yürüyecekmiş peki?
Buradan Ulus Kavşağa kadar sanırım.
Yürürüz, yapacak bir şey yok.
Teşekkürler siz.
Ben de yürürüm herhalde.
Siz bir Mayıs nedir biliyor musunuz?
Biliyorum.
Nedir?
Az önce okudum, neydi? <laughs> Emek ve Dayanışma Günü.
Hı hı. Peki burada yürüyüş olacak bir Mayıs için katılmayı düşünüyor musunuz?
Hayır.
Neden?
Lüzumsuz görüyorum.
Neden? Biraz fikrinizi açıklarsanız.
Neye faydası var?
Hı hı.
Yani Türkiye'de yıllardır bir Mayıs'ta yürüyüş yapılıyor.
Hı hı.
Hangi hak alındı? Bugün hangi fabrikada greve gidilebiliyor?
Teşekkür ederim.
Geldiğimiz nokta bu.
bir Mayıs bence insanların emek ve birlikteliğini gösterdiği bir gündür. Yani işçilerin kendi hakkını savunduğu, işçilerin sonunda hakim geleceğinin göstergesidir.
Teşekkür ederim. Yürüyüş olacak. Katılacak mısın peki?
Katılmayı düşünüyorum.
İşçi bayramı.
Peki burada yürüyüş olacak. Katılacak mısın? Doğru.
Ee, bilmiyorum. Vallahi katılacak mıyım aslında? Yarın ders çalışmam gerekiyor. Üniversite sınavına hazırlanıyorum.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Sana soralım mı?
Fark etmez.
Soralım. bir Mayıs nedir biliyor musun?
İşçi bayramı.
Peki yarın yürüyüşe katılmayı düşünüyor musun?
Hayır.
Neden?
Derslerim var benim de.
Tamam. Teşekkür ederim.
Bilmez miyim? İşçi bayramı, sonradan da oldu bahar bayramı.
Peki bir Mayıs'ta burada yürüyüş olacak. Katılacak mısınız?
Yok, katılmayacağım.
Neden?
Vallahi bilmiyorum ya. Benim evim çok uzak. Katılmak da istemiyorum.
Neden istemiyorsunuz? Peki özel bir sebebi var mı?
Yok, özel bir sebebi yok da kalabalıklara girmek hiç hoşuma gitmiyor.
İşçi bayramı.
Peki yarın burada yürüyüş olacak. Katılmayı düşünüyor musunuz?
Hayır.
Neden?
Katılmayı düşünmüyorum. Ee, işlerim var çünkü o yüzden. Yani bir de artık çok bir anlamı kalmadı sanırım ya.
Siz yarın yürüyüşe katılacak mısınız?
Katılmam ki, ne sen kapı katılım.
Neden?
Ya katılmam benim için ifade etmiyor ki, sesimizi duyuramıyorsa üç beş kişiyle. Bunu bir Türkiye olarak genel olarak herkes ayaklanmalı ki bu vatandaşlar bizim ne özgürlüğümüz var. Memurlarla bizim aramızda ne fark var? Onlar da insan, biz de insanız. Ama bir hak varsa bütün herkes olmalı. Sadece memurlara değil. O yönden ben ne diyeyim size? Bizim bayramımız yok.
İşçi bayramı. Peki katılacak mısınız yürüyüşe? Tabii ki. Ne yapacaksınız katılıp peki?
Normal arkadaşlara destek olacağız yani.
Destek için katılacağız.
Yani.
Biliyorum işçi bayramı.
Tamam. peki.
Kendim de işçiyim, kuaförüm.
Öyle mi?
Evet.
Peki sen bir Mayıs'ta yürüyüşe katılacak mısın?
Hayır, maalesef biz bayanların saçını yapmakla meşgul olacağız. Özel günler bizim çalışma günlerimiz olduğu için. Hı hı. Burada tam tersi memurlara alınıyor. Aslında memur bayramı olması lazım. Memurlar bir gün şey yapıyor, istirahat yapıyor. Günü olan işçiler de maalesef ki bu düzende çalışıyor. Öyle bir adaletsizlik var. Yani bizim bayramımız değil, memurların bayramı, kıdemlilerin bayramı.
Eski bayramlar yok ya. Çünkü millet işini gücünü bıraksın, ekmek peşine koşsun. bir Mayıs yani işçi bayramı ama adamlar hakkı, hakkını vermiyorlar ki. Maaş kaç para? Adam şimdi yarın bir, bir gün kaldı mı ertesi gün aç kalacak. Hı hı. Şimdi patronlar izin veremeyecek. Patronlar zaten gözü aç. Devamlı çalış.
bir Mayıs öncesinde Denizli'de halkın nabzını tuttuk. Genç Çivril Gazetesi olarak tüm işçi ve emekçilerin bayramını kutluyor. Yarın da halkın nabzını tutmaya devam etmek için görüşürüz diyoruz.